Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Dream League Soccer 2020 oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda Ali ile beraber çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi ayarlıyoruz.
Abi ben oynayayım mı sefer?
Yok yok. Arkadaşlar ben bu oyunda çok iyi goller atıyorum. Değil mi Ali? Ali de biliyor zaten.
Aynen, ben de oynayayım ya.
Şuradan tam sen sonraki oynarsın arkadaşlar. Şimdi akademi kümesi 5. maçımız var. Charlton'a karşıyız. Ve oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yüklüyor. Ve yüklüyor arkadaşlar.
Neither team will want to drop points today.
Stat doldu arkadaşlar. Yağmurlu hava.
So, the referee gets this match underway.
Şimdi Field. Arkadaşlar maç başladı.
Both teams more than capable of winning it.
Az baka giriyor. Anlamadım. Şimdi Kamara Benzema.
Which way is it going to go?
Kamara Benzema ikilisini özlemişim.
It's with the striker.
Şimdi Kamara. Ya oğlum git. Jojo.
How's it dig? He's got under that a bit too much, I think.
Ah be. Ah be. Az kalsın. Gol atıyorum.
And their first shot of the day is off target.
Arkadaşlar şimdi uzun oynadı arkadaşlar rakip takım.
Keeper sends it long.
Arkadaşlar rakip takım şapşırdı. Şapşırdı.
Oh, good clearance there. That's nicely played. Oh, he did really well there.
Arkadaşlar şimdi Benzema'ya mükemmel bir pas.
Oh, he's onside here.
Atmadan gelme. Ayar atamazsan onu.
What a chance.
Ben atmayacağım ki. Kamara atacak.
And that's out for a goal kick.
Abi böyle olmaz ama. Böyle takım.
The replay will give us a closer look.
Abi Kamara daha yeni şey oldu. Arkadaşlar oyun çok çekmiyor.
Benzema.
İnternette anlamadım ki. Oğlum Benzema'nın önüne kimse gelmiyor. Ben atarım bu golü.
Shoots.
Aa!
Disappointed with that effort.
Arkadaşlar bu maçı 3-0 yeneriz. Benim tahminim 3-0 arkadaşlar.
Launched upfield by the keeper.
Sizin tahminleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. İlk maç için.
And the striker's feet.
Şimdi Kamara Kamara Kamara. <laughs> Evirip çeviriyor.
He loves to go past players with the ball. He's so skillful on the ball. Great technique.
Gördüm seni.
This player is taking on the opposition.
Ama arkadaşlar çok şey ya, anlamadım. Ha sıkıntı diyecektim tam da Kamara tamam.
Passed inside. He loves to run with the ball. Benzema! Not the best header there.
Benzema. Top dışarıda. Az farklı arkadaşlar.
Let's take another look at that.
Arkadaşlar bugün güzel bir gol atacağız diye düşünüyorum.
Back towards the centre.
Kamara hadi artık onu atamazsan yani.
And he stayed onside.
Ya bir git takımdan ya. Arkadaşlar devam ediyoruz maça.
He's got the ball at his feet. Confident pass.
Şimdi güzel paslaşmalar.
And this really takes the pressure off the defence.
Ama arkadaşlar Kamara bitmişsin artık.
Good distribution.
Kamara'yı satarız arkadaşlar yakında. Biraz serbest bırakırız. Onun yerine Vermeersch daha iyi oynuyor onun yerine.
Sends it forward.
Ben olsam Vermeersch'i oynatırdım. Zaten oynatacağım da. Oğlum kaleci nasıl çıktı? Kaleci. Hadi Değilmiş. Neyse durun. Bir dakika şarj bitiyor. Şöyle takayım arkadaşlar. Şöyle.
And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time.
Arkadaşlar zaman şey kaybı yapıyor diye şey yapıyorlar da kayıp yapmadım ki.
A great pass across the width of the pitch there.
Azıcık beklettim o kadar.
Few minutes of stoppage time to play then.
Arkadaşlar artı 2 verdi, gol yemeyin. İkinci yarıda 3 gol mü atmak? Ben 3 dedim de.
There's the half-time whistle. It wasn't a great opening 45 minutes, but we've got the second half and still plenty to play for.
Abi 2 atarız en fazla. En fazla. Şu kamerayı yerini değiştireceğim arkadaşlar az sonra.
Passed well.
Oğlum hadi hadi.
And he's given possession away in a dangerous place.
Hadi kamera artık. Bunu da atmazsan var ya.
Passed inside.
Ya bitmiş adam. Kamerayla vermiş neredesin vermiş tamam. Aa adamlar korner lan.
Oh, they needed to get that one away, and they have. Time for a fresh pair of legs here then.
Kamera değişti arkadaşlar. Şimdi Benzema. Karim Benzema vermiş vermiş vermiş.
And that one swung into the box.
Oraya gidip bir de golünü atıyormuş bu dakikada.
Goalkeeper's ball, well taken.
Bakın şu 3 golü atar mıyız acaba?
Thrown out by the goalkeeper.
Vermeye atmaya çalışıyorum.
He clears the ball to safety.
Oğlum 2 gol atarız.
Distributes the play.
Sizin yorumlarınızı da beklerim arkadaşlar. Siz yani doğru bilenleri bir resim atacağım. Evet, şimdi vermiş aktı.
Benzema.
Benzema'nın ara pasları bayağı iyi bana doğru. Bana göre.
He must score. Oh, he shoots.
Ve vermiş. Abi bitmişler adamlar. Benim takım. Yani satarım takımı ya.
The match is all tied, but they're on the front foot and going for goal.
Bir Real Madrid yaptık. Hepsi gitti. Abi Barcelona'ya mı seviyorlar böyle?
Keeper collects that one.
Neyse Benzema çıkıyor. Jota gibi.
Thrown out by the keeper.
Arkadaşlar sesimi duymuyor olabilir.
Back to the keeper.
Ama zaten oğlum her videoda şu çıkıyor ama. Arkadaşlar yeneceğiz arkadaşlar. Bir gol atacağız arkadaşlar. Şu anda ligde kaçıncıyız bakmadım ona.
That's good link-up play.
Bakacağım arkadaşlar şimdi.
Lovely passing here. It's a tight game here.
Maç bit artık ya.
This could be a chance for the opposition to penetrate the back line. They've won it back.
Hoca artı 6 verirse gol atarız da.
Benzema.
Hadi ya gol gol gol.
And he stayed onside.
Bunu da atmazsan artık.
What an opportunity! The goalkeeper eases the pressure.
Gol gol. Ya abi. Arkadaşlar girdi, enerjiye bak. Anlamadım ki. Offside mi? Offside. Offside.
Is this the moment?
Offside yokmuş.
Benzema! And that is a fantastic goal.
Benzema. Karim Benzema kaptan atıyor. Kaptanlık bandını çıkartıyor.
This player really has got involved today. That goal has changed the shape of the game.
Karim Benzema.
Let's see what happens now.
Kaptanlık bantını Jota'ya ve Jota'ya verdi galiba.
Now, can they grab a late equaliser?
Evet, Jota'da.
They're doing all they can to salvage a point.
Jota şu anda kaptanlık bandına sahip. Benzema'nın yerine girdiği için.
Passed inside.
Şimdi vermiş vermiş.
Great technique.
Arkadaşlar Benzema golünü attı.
Oh, well timed.
Oyundan çıktı. Oo, hadi vermiş. Kalksana lan ya artık. Oğlum şarj çıkma çıkma çıkma. Ya bir yandan şarjı takmaya, bir yandan gol atmaya çalışıyorum ya.
Oh, a chance now to turn defence Into attack.
<gasps> Aa, artı 4 verdi sanırım.
Few minutes of stoppage time to play then.
Arkadaşlar hep artı 4 artı 3'ün yukarısında veriyor.
That's nicely played. Well, the fourth official has indicated 4 minutes of stoppage time.
Gol atalım diye.
Easy for the goalkeeper.
Arkadaşlar az önceki maçı 1-0 yendik. 3 gelmedi maalesef. Maçı 27 lira aldık arkadaşlar. Yani ben böyle ezik şeyler, hani ezik transferler yapmak istemiyorum. Ama şey oluyor. Ezik gibi oluyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi de Burnley'e karşı arkadaşlar. Takım bitmiş. Şuradaki arkadaşlar şey yapabilir miyim? Çalışacağım da. Bir teknik antrenör yaptım. Benzema'ya takım bitti. Benzema da kalmadı lan takımda. Aa, Benzema'yı ne yaptın lan? Sattın mı? Oğlum satmadım da ya. Para kazansaydık bari azıcık. Arkadaşlar Benzema'yı attık arkadaşlar takımda.
So we're underway, and the players really looking forward to this game.
Abi çok iyi şeyler yapmıştım bizim takımda da. Attık arkadaşlar. Arkadaşlar elim yanlışlıkla şey oldu. Teknik antrenöre şey yaptım.
Well timed then. Great defending.
Gitti takım yani. Tamam. Ben sandım atınca şey para geliyor sandım ya.
And he's won it back for his team.
Para gelseydi oradan 1100 lira falan gelirdi. Bizim oyuncular ölü ölü.
The striker picks it up.
Kamera artık at. Bunu da atmazsan senin de bak bir şey bırakıyorum artık.
And it's opened up here.
At artık.
His teammates swarm him, and rightly so.
Evet. Tamam.
Great stuff.
Dakikalar 12 1-0 öndeyiz.
That was really well taken.
Vermeyi Kamara yer verdi.
Here's how they did it. And we're back underway, but how will this team respond?
Vermedi alkış geldi. Henry Ford. Tarkovski.
Well read.
Teksiye. Jota Jota Jota. Ya biz alırsınız alırsınız.
And well out.
Hadi koçum hadi koçum. Ya ne yapıyor bu adam?
Nice work there. And out for the throw-in.
Bu adam anlamadım. Neyse. Ya abi.
One has gone out of play.
Yansıma ya. Kaç lira yapıyorsun bir şey. İki defa aldık, senin yüzünden kaybettik.
Potter.
Kamara aktı. Kamara'ya muhteşem bir pas. Kamara.
What a hit. Good effort there. No goal.
Neyse yeniliyoruz arada.
Left it was.
Takım kaptanımız galiba bilmiyorum arkadaşlar.
From the keeper.
Ya kaptan gitti Benzema.
That's nicely played.
Çok büyük bir hata yaptım. Büyük.
It's a throw-in.
Oğlum bu Biyosuma abi ne yapıyor ya? Bizimkiler bak bu bile çıkartmıyor. Biyosuma gidiyor çıkartıyor ya.
The ball played back.
Jota'dan bir pas Kamara. Arkadaşlar önde görüyorsunuz hiç kimse yok. Arkadaşlar verme, sen forvet değil misin?
Not a good challenge.
Sakat galiba, sakatlandı. Bunun bir foul kötü mü yaptık?
He kicks the ball away from danger.
Anlamadım ya.
The striker picks it up.
Neyse neyse.
Kamara aksana. Ya oğlum bir çıkın ya. Ya biliyorsunuz sen bizim takıma en fazla şeysin ya.
Good distribution. And this really takes the pressure off the defence.
Bunu vermek de forvette değilmiş ya.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Orta sahanın oradaymış. Yanlış görmüşüm. Ya hadi lan bir. Oğlum farkında mısınız?
He's cut it back inside.
Hep taç tarafından şey yapıyorlar.
Great dribbling. Oh, and dispossessed there.
Biliyorsunuz da oradan çıkartıyor.
And with the captain now.
Şöyle gördüm. Çok kötü gördüm. Nereyi gördüm ki? O çok güzel.
Striker's ball.
Tamam tamam iyi.
The defender regains possession.
Oğlum orada da tek silah edersin boş adam.
And now they're going to try and break. And we're entering stoppage time now. And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time.
<coughs> Arkadaşlar şimdi çok kötü bir şey yaptım. Kaleciyi çıkarttım.
It's half time and a chance for the managers to do their work.
Ve ilk yarı.
It's 1-0. The losing team have the next 45 minutes to turn things around.
Kamara arkadaşlar hala enerjisi bitmemiş ya. Defans mı bu?
Sends it forward. Passed inside.
Kamara bir pas. Jota Jota. Şutlar iyi de şutlar.
The defender could be in trouble here. That's a dangerous area.
Abi.
Is this the moment?
Abi ben şey ya.
Oh, that's well over. And that's out for a goal kick.
Yanlış yaptım. Oğlum topun ayağının altına soktuğu için çok şey yani çok bastım zaten de.
Referee very much in control of this game and he hasn't had to show a card. Cleared forward by the goalkeeper. Nice work there. Potter.
Hadi Kamara artık. Şık değilsin. Lütfen oldu. Arkadaşlar attık at.
He's found an opening. Pope saves.
Ya Kamara.
Corner kick now.
Arkadaşlar siz de gördünüz.
Let's have a look at that one again.
Oğlum orada kim olsa atardı lan.
Now, what can they conjure up from this set piece? And that one swung into the box.
Sadece kim olabilir? Kamara atamaz.
Long shot.
Oğlum. Vuruşa gelmiyor.
He could be punished for that mistake. Can he finish it?
Oğlum ben de basıyorum basıyorum.
Cleared by Tarkowski.
Dondu mu acaba? 40 dakika yapmış. Şimdi döndük arkadaşlar. Kendi sahamızda oynuyoruz.
Defender in possession.
Stevenson. Joja.
Oh, this is crisp passing.
Joja.
Moving down the flanks here.
<laughs> Şöyle gördüm arka.
Missed challenge there.
Jota.
And Pope collects.
Jota'dan Jota'ya. İsimlere. Şey vermez çıkıyor. Johnson gidecek. 10 numaralı forması galiba.
Keeper opts to throw this one out.
Johnson. 9 numarada kalmayı bize.
Back towards the centre. Good clean challenge.
Kamara alırsın onu artık.
Tarkowski.
Bak arkadaşlar deneme bir küçük kayacağım arkadaşlar. Aa kayamadım. Neyse kendi sahamda oynuyorum arkadaşlar bölmüyor.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Galiba ben İngiltere Ligi'ndeyim. Anlamadım ki. Real Madrid'im İngiltere Ligi'ndeyim. Şimdi Kamara'yı gördük aga. Hadi Kamara artık at onu.
Shoots! Not the best effort there.
Ya.
The sub is coming on to replace the injured player.
Arkadaşlar şu pil düşüyor artık hiç sevmiyorum.
Keeper sends it long.
Arkadaşlar moral bozuyor. Siz onun için yorumlarda pil düşük falan yaparken neden şey onları yazmayın arkadaşlar ya.
Oh, that's great Determination.
Yürü Çıkıyor gidiyormuş.
Pulls the trigger. Now that was close.
Ya. Neyse olsaymış.
Not much in it there at all.
Bir Osman çıkıyor. Justin gidiyor. Kimler kimler gidiyor. Jota hadi ya. Bir pas. Ya geçmiyor ya. Geçmiyor abi. Dakikalar 89. Ya 90'a girdik arkadaşlar.
Finds his teammate. We're into time added on now.
Artı 4 verildi. Bir gol atar mıyız?
Nice work there.
Yok atamayız. Bence yani bilmiyorum ama atamayız bence.
Well, the fourth official has indicated 4 minutes of stoppage time.
Aa, atamayız atamayız. Kaleci çıkmaz. Çıkar çıkar çıkar. Bu adamlar arkadaşlar hep çıkartacak.
Yep, no arguments there.
Ve Abu Bakar Kamara maçın adamı oluyor.
Great performance from a player.
Adamı hiç sevmiyorum. Maçın adamı oluyor ya. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Bir sonraki videolarımda gizli oyuncu alacağım arkadaşlar. Yani kim gelirse şansımız arkadaşlar. Bir dahaki video görüşene kadar hoşçakalın. Bay bay.